Be. Ama başıma değil, yüreğime vuruyor. En çok da geceleri oluyor. Ama uyuyunca geçiyor. Uyandığımda mı? Uyandığımda sorma gitsin. Anlatamam ulan o hayal kırıklığını. İyi gibi görünmeye çalışıyorum çoğu zaman. Unutmuş gibi, alışmış gibi yapıyorum. Hatta soran olduğunda yeni bir ilişkiye başladığımı söylüyorum. Çünkü bıktım artık ulan değmez demesinden insanların. Değmediğini ben de biliyorum. Ama seni sevmeye engel olamıyorum ki. Artık kimseye bir şey anlatmıyorum. Dedim ya, iyi görünmeye çalışıyorum. Ağrı diye bir yer var. Türkiye'nin doğusunda değil, yüreğimin ta içinde. Ama sen oralı değilsin be.